Nasıl beğendireceğiz biz kendimizi sana?
Hiç boşuna uğraşmayın.
Sırayla.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Sırayla. Sırayla. Ne konuşuyoruz hep sırayla değil mi? Aynen. Al bakalım. Oh. Heh. Lan parayla hayırsızlık etmeyin.
Ağlıyordun bugün mezarlıkta.
Ağlamadık.
Neyse işte yani kurtaramadım falan gibi bir şeyler söylüyordun. Bak bu çocukların ne farkı var?
Bu çocuklar yaşıyor mu? Yaşıyor.
Böyle mi yaşatıyorsun bu çocukları? Kolları faça dolu bacak kadar bebelerin.
Sen hayatında hiç sokakta kaldın mı komiser? He? Çocukların kendini korumak için etlerini kestiğini bilmiyorsun.
Ne demekmiş o?
Bazı yaralar insana kalkan olur. Hani gören çekinsin, çekinsin de yanaşmasın, ilişmesin, incitmesin diye. O yüzden kesiyor çocuklar. Neden? Çünkü çocuk dediğin savaşamaz, direnemez. O yüzden de etlerini kesiyor bu çocuklar. Görenler en baştan korksun, yanaşmasın diye.
Kusura bakmayın, geç kaldım.
Oo, hoş geldin kardeş. Gel. Hı. Buyur.
Evet.
Sizin bu Ferhan'ın katili bulunamamış. Ceset yangında tahrip olduğu için. Cüzdan da kimlikte arabadaymış, kimlikten kayda geçmişler. Ailesi yok, yakını yok. Tanıklar da arabada olduğunu doğrulayınca kapatmışlar dosyayı. Ama diğer her şey aşağı yukarı aynı.
Eğlen aynen.
Araba başka yerde bulunmuş yangından biraz uzakta ama... yine aynı şekilde arkadan vurmuşlar.
Şey,
Ne?
Üç kuruş.
Yani benim kardeşimi bu herif mi öldürmüş? Hı? Bakma ağlamıyorsun. Ağlamam ben. Hisli insanız dedik sana. Değil mi? Ama bak bu mevzu seni de beni de Sadık abi de Mirsad'ı da aştı. Aha buraya yazıyorum. Elini çabuk tut. Eğer kardeşim Ferhan'ın katilini senden önce bulursam acımam. Sözüm söz. Bunu bilen bilir.
Pir Sultan Abdalım gülüm dermişler oy. Bu şirin canıma nasıl kıymışlar oy. İstersen dünya malın vermişler oy. Sensiz dünya malı neylerim dostum, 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 dostum gelsene canım. Sensiz dünya malı neylerim dostum, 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 gelsene canım.
Ferhan.
Selamun aleyküm Oktay amca.